Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda kimyasal tepkimelerde hız ünitesinin ikinci bölümünü işleyeceğiz. Yani tepkime hızına etki eden faktörler konusunu işleyeceğiz. Tepkime hızına etki eden faktörler nelerdir bir bakalım. Maddenin türü, yani reaktif maddelerin cinsinden bahsediyoruz. İkinci, maddenin derişimi, yani reaktiflerin madde derişimi. Üçüncüsü basınç hacim. Dördüncüsü temas yüzeyi, beşincisi katalizör, altıncısı ise sıcaklıktır. Birinci maddemize bakacak olursak maddenin türü, yani maddenin cinsi. Arkadaşlar, kimyasal reaksiyonların hızı reaktif maddelerin cinsine göre değişir. Örneğin kompleks yapıda olan, yani karmaşık yapıda olan moleküller basit moleküllere göre daha yavaş tepkime verir. Yani bir tepkimede kopan bağ sayısı ne kadar fazla ise veya oluşan bağ sayısı ne kadar fazla ise bu tepkime o kadar yavaş gerçekleşecektir demektir. Örneğin şu tepkimeye bakacak olursak C2H5OH artı 3O2 tepkimesi. Bu bir baktığım zaman alkolün yanma tepkimesi. Yanma olduğunu nereden anlıyoruz? Girenler kısmında oksijen var. Aşağıdaki tepkimeye bakacak olursak bu bir hidrokarbon. Hidrokarbon bu yine yanma tepkimesi veriyor ve yanma tepkimeleri sonucunda dikkat ederseniz karbondioksit ve su çıkmış. Arkadaşlar şimdi buradaki baktığımız zaman madde çeşitliliği daha fazla. Karbon var, hidrojen var, oksijen var. Burada daha fazla bağ sayısı var. Ama şuraya bakacak olursak karbon ve hidrojen var. Madde çeşitliliği daha az. O yüzden de şu tepkimeye, yukarıdaki birinci tepkime daha yavaş gerçekleşir. İkinci tepkime ise daha hızlı gerçekleşir deriz. Arkadaşlar şimdi zıt kutuplu tepkimeler her zaman daha hızlı gerçekleşir. Şimdi zıt kutupun yükü eğer daha büyürse o zaman o tepkime en hızlı tepkime olur. Aynı yüklü iyonlar arasındaki tepkimeler ise yavaştır. Örneğin şuraya bakacak olursak magnezyum artı 2 yüklü, oksijen eksi 2 yüklü, magnezyum oksit oluşmuş V1. Sodyum artı klor eksi NaCl oluşmuş V2 demişiz. Seryum artı 4, demir artı 2, seryum artı 3 ve demir artı 3 V3 demişiz. C3H8 propan organik bir madde, hidrokarbon artı oksijen yanma tepkimesi ve karbondioksit ve su çıkmış. Buraya bakacak olursak buna da V4 demişiz. Bunların bu tepkimelerin hızlarını kıyaslayacak olursak birinci tepkime arkadaşlar zıt yüklü ve yükleri büyük olduğu için en hızlı birinci tepkime gerçekleşecektir. V1 büyük deriz. Daha sonra zıt yüklü V2, Daha sonra bakacak olursak seryum artı 4, demir artı 4 olduğu için bunlar da arkadaşlar şimdi bu tepkime mi bu tepkime mi dersek baktığımızda burada madde çeşitliliği daha fazla, karbon, hidrojen, oksijen var. Ama buradaki daha az olduğu için ve bu organik, sonuçta organik tepkimeler daha yavaş gerçekleşecektir. V3, V4 deriz. Reaktif madde derişimi ikinci etkileyen faktörümüz reaktif madde derişimi. Bir tepkime reaktiflerin daha evvel de kastetmiştik hatırlarsanız çarpışma teorisinde eğer uygun doğrultuda çarpışıyorlarsa ve yeterli enerjiye sahiplerse bu tepkime gerçekleşir demiştik. Arkadaşlar tepkime hızını kim belirler dersek reaktifler belirler, reaktiflerin derişimi belirler, bir de hız sabiti belirler. Bu ürünlerin kesinlikle baktığımız zaman hız üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Şimdi reaktif madde derişiminde bahsedebilmek için arkadaşlar tek basamaklı tepkimelerde bir de çok basamaklı tepkimelerde reaktif madde derişimi nasıl etkiliyor onlara bakmamız gerekir. Öncelikle tek basamaklı tepkimelerde hız bağıntısı nasıl yazılıyor ve reaktif madde derişimi nasıl etkiliyor buna bakmamız gerekir. Örneğin arkadaşlar şu tepkimemize bakacak olursak hız ifadesini yazalım. Hız ifademizi yazarken reaktiflerin derişimlerini arkadaşlar hız sabiti çarpı reaktiflerin derişimini üs olarak yazıyoruz. N2 baktığımız zaman 1 mol olduğu için bunun üstüne hiçbir şey yazmıyoruz. 1 anlamında gelir. Çarpı H2 3 mol olduğu için katsayı olarak üs olarak geçiyoruz. 3 diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar dikkat ederseniz hız ifademizi yazıyoruz. R eşittir K çarpı N2'nin derişimi çarpı H2'nin derişiminin küpü olarak yazıyoruz. Arkadaşlar hiçbir şekilde hız ifadesinde katılar ve sıvılar yer almaz. Neler alacağız o zaman? Gazlar ve sıvıda çözülmüş moleküller, iyonlar alınır. Örneğin şu tepkimeye bakacak olursak oksalat tepkimeye girmiş ve baktığımız zaman manganat tepkimeye girmiş. Bunun hız ifadesini yazacak olursak R eşittir K çarpı oksalat derişimi kapatıyoruz çarpı baktığımız zaman manganat derişiminin ikinci kuvveti diyoruz. Evet, neden? Çünkü dedik ya suda çözülmüş, aqua diye yazan şeyler suda çözülmüş olduğunu gösteriyor. Suda çözülmüş olan maddelerin derişimlerini ve katsayılarını da üst olarak yazdık. Şimdi bu tepkimeye bakacak olursak kalsiyum oksit katı halde artık karbondioksit oluşmuş ve burada baktığım zaman kireç taşı oluşumu tepkimesini göstermiş. Şimdi bunun hız ifadesini yazacak olursak K çarpı, burayı alıyor muyuz? Hayır, almıyoruz çünkü katı olduğu için K çarpı CO2 diyoruz.
Hız ifademiz bu şekilde. Arkadaşlar çok basamaklı tepkimelerde hız bağıntısı yazılırken çok basamaklı tepkimelerde hızı en yavaş basamak belirler. O yüzden yavaş basamağa göre yazacağız. Şimdi şu tepkimeler her ne kadar da bu birinci basamak, bu ikinci basamak, şu da net tepkime. Net tepkime nasıl çıkartmış bir bakalım. Şimdi karbon monoksitler farklı tarafta olduğu için bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı elimizde? C katısı artı yarım mol O2, yarım mol O2, 1 mol O2 oldu. Ve ok, tepkime oku ürünlerde sadece karbondioksit var. R eşittir diyoruz. Hız ifademizi neye göre yazıyoruz? Yavaş basamağa göre yazıyoruz. Katıyı almıyoruz. O2'nin ne diyoruz? 1 bölü 2. kuvveti diyoruz. Bu şekilde hız ifadesini yazıyoruz arkadaşlar. Çok basamaklı tepkimelerde, yani mekanizmanın tepkimelerde hız ifadesini kesinlikle arkadaşlar net tepkimeye göre yazmıyoruz. Bir de hız ifadesi arkadaşlar deneysel veriler verilirse, deneysel yollarla belirlenmiş ise bu hız ifadesini bu şekilde de belirleme yöntemi var. Birazdan onu da anlatacağız zaten. Arkadaşlar tepkime derecesi, yani mertebesi hız ifadesindeki maddelerin derişimlerinin üstlerinin toplamı demektir. Tepkimenin molekülaritesi ise net basamaktaki tepkimeye giren maddelerin katsayıları toplamıdır. Hız sabiti K'nın birimi ise litre bölü mol üzeri tepkimenin derecesinden 1 çıkartıyoruz çarpı 1 bölü saniye diyoruz. Şimdi şu tepkimeye bakacak olursak. Birinci adım verilmiş, ikinci adım verilmiş. Birinci adımın yavaş olduğunu söylemiş. İkinci adımın hızlı olduğunu söylemiş. Şimdi R ifadesini yazacak olursak hız ifademizi yavaş basamağa göre yazıyoruz. Yavaş basamakta ne varsa onları yazacağız. NO2 derişimi çarpı Cl2 derişimi diyeceğiz. Tepkimenin derecesi o zaman arkadaşlar 1 burası, 1 de burası. O zaman tepkimenin derecesi 1 artı 1'den 2 olur. Evet arkadaşlar, yine bakacak olursak tepkimenin molekülaritesi kaçtır arkadaşlar? Tepkimenin molekülaritesini tepkimenin net tepkimesinden çıkartıyoruz. 2 mol buradan tepkimeye giren var. 1 mol burada. 2 artı 1'den molekülitesi 3 deriz. K birimi ise arkadaşlar litre bölü mol diyoruz. Litre bölü mol. Tepkimenin derecesi kaç? 2. 2 eksi 1 çarpı 1 bölü saniye diyoruz. Yani litre bölü mol saniye olur.
Evet arkadaşlar, derişimin etkisiyle ilgili biraz örnek yapalım. Tek basamakta gerçekleşen diyor. CH4 artı O2 ok çekmiş karbondioksit artı 2H2 reaksiyonda CH4'ün ve O2'nin derişimi iki katına çıkarsak hızı kaç katına çıkar diyoruz. Şimdi hız ifademizi yazacak olursak R eşittir K çarpı CH4 O2'nin derişiminin ikinci kuvveti diyoruz. Derişimler iki katına çıkarsa K çarpı 2 çarpı 2'nin karesi olursa burası K çarpı 2'nin üçüncü kuvveti olur. Yani 8 kat artar. Hızımız 8 kat artar deriz. Evet, diğer örneğimize bakalım. Tek basamakta gerçekleşen bu tepkime. Evet, bakıyoruz gaz, gaz. Evet, o zaman hız ifademizde hepsi yer alır reaktifler için. K çarpı A derişimi çarpı B'nin küpü deriz. Şimdi kabın hacmi V bölü 4 olmuş ise o zaman arkadaşlar derişim 4 katına çıkmıştır. Derişim 4 katına çıkarsa o zaman K çarpı 4 çarpı 4'ün küpü dersek K çarpı 4'ün 4. kuvveti yani K çarpı 256, hızımız 256 kat artar. Evet arkadaşlar, yine şöyle bir örnek verilmiş bize. Diyor ki A küp gaz, B hani 3A gaz artı 2B gaz. Şimdi ve 4C gaz tepkimesi oluşmuş. Birinci işlemde A ve B'nin derişimi ikişer katına çıkarıldığında hız baktığımız zaman 8 kat. Şimdi derişim 2 katına çıktığında hız 8 kat arttığına göre demek ki burası yani küp olmalı ki 8 kat artsın. Bir bilgi daha vermiş bize arkadaşlar. Şimdi ben bunun mesela diyelim ki birinin katsayısının 3, birinin 2 olduğunu, birinin 2, birinin 1 olduğunu düşünebilirim. Toplarsak 3 olur. Ama şuraya bir bakalım. A'nın derişimi sabit tutulup diyor. B'nin derişimi 2 katına çıkarıldığında hız değişmiyor. O zaman ne demek istiyor? B'nin hız ifadesinde yeri yok. B hız ifadesinde yok. O zaman hız ifademiz sadece A'dan oluşuyor demektir. Bakacak olursak şıklarımıza o zaman Edirne şıkkının olduğunu görürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi deney verili bir soru verilmiş bize. Arkadaşlar deney verili sorularında bakacağız. Mesela diyelim ki derişimler değiştirildiği zaman veya birini sabit tutacağız. Örneğin Y'ler sabit tutulmuş. Birinci ve ikinci deney için konuşuyorum. Şurası sabit tutulmuş. Burası iki katına çıkarılmış ve hızı baktığımız zaman iki katına çıkmış.
O zaman demek ki R eşittir K çarpı deriz arkadaşlar. X2 derişimi. Bakacak olursak burada diğer 2 ve 3.'ye bakalım. 2 ve 3'te şurası sabit kalmış bu sefer. Burayı 2 katına çıkarmış. Burası 2 katına çıktığı zaman burası 4 katına çıkmış. Demek ki o zaman Y2 derişiminin karesi olacak. Çünkü 2 katına Y çıktığı zaman 4 katına çıkıyorsa demek ki ikinci kuvvet olacak. Evet, yine bir deney verisi sorusu karşımıza da arkadaşlar. Şimdi burada bakacak olursak böyle sorularda genellikle hız ifadesinin değişmediği yere dikkat etmenizi isterim. Şimdi şurada birinci ve üçüncü deneylerde arkadaşlar burada hız değişmemiş. Hız değişmemişse o zaman bir şeyin değişikliği hızı etkilemediğini bulabiliriz. Örneğin bakalım. Şimdi şurası sabit tutulmuş. Z sabit. Y iki katına çıkmış. Burası sabit. Demek ki Y'nin iki katına çıkması hızı değiştirmiyorsa o zaman hız ifademizde Y yoktur. O zaman Y'yi şöyle tümden çıkartabilirim. Şimdi diğerlerinin değişimine bakalım. 1 ve 4. deneylere bakalım. 1. ile 4. deneylere bakalım. Çünkü şurası sabit tutulmuş. X sabit tutulmuş. Y 3 katına çıkmış. Hız 3 katına çıkmış. O zaman R eşittir derim. K çarpı Z'nin arkadaşlar birinci kuvveti derim. Z'nin birinci kuvveti. Evet. Şimdi bakalım. Birinci ve ikinci deneylere bakalım. Birinci ve ikinci deneylerde X iki katına çıkmış. Z sabit tutulmuş. Hız iki katına çıkmış. O zaman arkadaşlar X'in iki katına çıkması hızı iki katına çıkarttığına göre X'in de birinci kuvveti olacak. O zaman hız ifademiz bundan oluşur. Demiş ki hız ifadesini ve K sabitin değerini bulunuz diye. Herhangi bir deney verisinden arkadaşlar biz buranın K'nın sabitini bulabiliriz. Çünkü bu deney sonuçları için K hiçbirinde değişmeyecektir. Hepsinde aynı çıkacaktır. Birinci deney verilerinden çıkartayım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 eşittir K çarpı 0,1 çarpı 0,2 derim. Burası arkadaşlar 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 eşittir K çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Eksi 2'ler şöyle birbirini götürse K eşittir 2 çıkacaktır.
Evet arkadaşlar, geliyorum diğer örneğimize bakalım. Şimdi diğer örneğimizde de arkadaşlar bir bakalım değişmeyen yer neresi? Yine baktığımız zaman şurada bir değişmeyen yer var hız ifademizde. Hız değişmediyse 1 ve 3. deneylere bakarız. Şimdi kim acaba değişikliği değiştirmemiş hızın değişmesini? Şimdi şurası x sabit. Y 2 katına çıkmış. Z sabit. Demek ki y'nin 2 katına çıkması hız ifadesini değiştirmediğine göre y hız ifadesinde yok. O zaman y'yi tümden çıkartıyorum. Daha sonra arkadaşlar hemen diğer birinci ve üçüncü deneye bakıyorum. 1 ve 2'ye baktık. 1 ve 2'ye bakalım şimdi. 1 ve 2'ye bakalım. Şurası sabit. 2 katına çıkmış. 2 katına çıkmış. O zaman demek ki x'in 2 katına çıkması hızı 2 kat arttırdığına göre hızın ifademizde x'in birinci kuvvetini alacağız demektir. Evet arkadaşlar, 3. ve 4. deneylere bu sefer bakalım. Burası sabit kalmış. 2 katına çıkmış z. Z 2 katına çıkarken hız 4 katına çıkmış. O zaman demek ki z'nin ikinci kuvvetini alıyoruz. Evet, K'nın birimini soruyor bize. K'nın birimini az önce söylemiştik. Tepkimenin derecesinden 1 çıkartıyorduk. Litre bölü molün üzerine koyuyorduk. Şimdi tepkimenin derecesi kaç arkadaşlar? Tepkimenin derecesi hız ifadesindeki sayıların üstlerinin toplamı 1 artı 2 3'tür. K birimi eşittir litre bölü mol. 3 eksi 1 çarpı 1 bölü saniye deriz. Burası litre kare bölü mol kare çarpı 1 bölü saniye olur. Evet arkadaşlar, geliyorum 3. etkiye. Reaksiyon hızına basınç ve hacim etkisi. Gaz fazında gerçekleşen arkadaşlar tepkimelerde sabit sıcaklıkta hacmin azaltılması gazın basıncını ve gazın derişimini arttıracaktır. Çünkü molarite eşittir N bölü V'dir ve hacimle derişim ters orantılıdır. Hacmin azalması derişimi arttıracaktır. Derişim artarsa hız ifademizde reaktiflerin derişimleri yazıldığı için arkadaşlar hızımız artacaktır. Şöyle bir tepkimemiz var. Hemen tek basamakta olduğunu söylüyor zaten. Hız ifademizi yazalım. Reaktiflerin gaz fazında olduğu için hepsini alıyoruz zaten. K çarpı x2 G2'nin karesi diyorum. Diyor ki hacmi yarıya indirilmiş. Şimdi molarite eşittir N bölü V. Hacim yarıya inerse, ters orantılı olduğu için burası yarıya inerse arkadaşlar derişim 2 katına çıkar. O zaman K çarpı 2, 2'nin karesi dersek burası 8 kat artar. Hızımız arkadaşlar 8 kat artar deriz. Geliyorum dördüncü faktörümüze, reaksiyon hızına temas yüzeyi etkisi. Arkadaşlar heterojen tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin temas yüzeyleri de tepkimenin hızını etkiler. Çünkü K sabitini etkileyen 3 tane faktör vardır. K sabitini yani hız sabitini etkileyen faktörler, bunlardan birisi de temas yüzeyidir. Arkadaşlar temas yüzeyi ne kadar büyük olursa K sabiti o kadar büyük olur. Tepkime o kadar hızlı gerçekleşir. Örneğin şurada örnek vermişiz. 10 gram küp şekeri 100 ml suya, 10 gram toz şeker 100 ml suya, 10 gram pudra şekeri 100 ml suya konmuş. Reaksiyon hızlarını kıyaslayacak olursak arkadaşlar burada V3 en hızlı, sonra V2, sonra V1 olur deriz. Reaksiyon hızına katalizör etkisi. Bir reaksiyon hızını aktifleşme enerjisi etki ederek değiştiren ancak reaksiyon sonunda harcanmadan çıkan maddelere ne diyoruz arkadaşlar? Katalizör diyoruz. Genelde arkadaşlar tepkimeyi hızlandıran olarak düşünülür ve biz çoğunlukla katalizörü pozitif katalizör olarak ele alırız. Ama her zaman katalizörler tepkimeyi hızlandırır diyebilir miyiz? Hayır. Hız sabitini ve hızını büyüten katalizörlere pozitif katalizör veya aktivatör denir. Eğer hız sabitini ve hızını küçültüyorsa bu katalizörlere ise negatif katalizör veya inhibitör denir. Şimdi tepkimeye koyduğumuz katalizör eğer tepkimeye giren maddelerle aynı fiziksel fazda ise buna homojen katalizör. Eğer tepkimeye giren katalizörümüz tepkimeye giren maddelerle farklı fazda ise buna ise heterojen katalizör denir. Örneğin şu tepkimeye bakacak olursak amonyağın oluşum tepkimesinde N2 gaz, tepkimeye girenler gaz gaz ama kullandığımız katalizör okun üzerinde gösterildiği için demirin katalizör olduğunu söyleyebiliriz. Ama nasıl bir katalizör? Demir heterojen bir katalizördür. Katalizörlerin arkadaşlar özelliklerini alacak olursak ilk basamakta kullanırlar, sonraki basamakta mutlaka harcanmadan çıkarlar. Yavaş basamakta girenler kısmında bulunuyorsa yani o zaman hız ifadesinde yazılabilirler. Veya tepkimenin üzerinde burada olduğu gibi ok üzerinde göstermiş olabilirler. Şimdi hem ileri aktifleşme enerjisini hem de geri aktifleşme enerjisini değiştirdiği için arkadaşlar delta H değerini değiştirmez. Arkadaşlar demişiz ki hem ileri hem de geri tepkime aynı miktarda, yani aktivasyon enerjilerini aynı miktarda değiştiriyor.
Katalizörler etkin çarpışma sayısını arttırır. Hız sabitini değiştirir. Az önce söyledik, hız sabitini 3 tane faktör değiştiriyordu. Sıcaklık, temas yüzeyi, bir de katalizör değiştirir. Bazı katalizörler hız bağıntısında yazılabilir. Evet, kastettiğimiz şey buydu. Eğer dediğimiz gibi yavaş basamakta girenler kısmında yazılmış ise mutlaka hız bağıntısında gösterilebilir. Aktifleşme enerjisini değiştiren tek faktör katalizördür arkadaşlar. Aktifleşme enerjisini daha evvelki videomuzda da söylemiştik. Sıcaklık kesinlikle değiştirmiyor demiştik arkadaşlar. Reaksiyon hızına sıcaklığın etkisi 6. faktörümüz. Şimdi tepkimemiz ister endotermik olsun ister egzotermik olsun kesinlikle sıcaklık artışı tepkimenin hızını artıracaktır arkadaşlar. Örneğin şöyle bir tepkime bize verilmiş. A gaz, B gaz tepkimesi. Şimdi buranın hız ifadesini reaktiflere göre yazacağımız için R eşittir K çarpı A'nın derişimi deriz. K sabitini değiştiren 3 tane faktör var demiştik. Sıcaklık, katalizör, temas yüzeyi. Şimdi ortamın sıcaklığını arttırırsak sonuçta neler değişir onlara bir bakalım. K sabitimiz büyüyecektir. Çarpışma sayımız artacaktır. Tepkime hızımız bu durumda artacaktır. Aktifleşmiş kompleks sayımız artacaktır. Arkadaşlar bunu unutmayalım. Sıcaklık artarsa taneciklerin kinetik enerjisi artar. Bundan dolayı ortalama kinetik enerji artar. Sıcaklık kesinlikle aktifleşme enerjisini değiştirmez. Şimdi şu grafiğe bakacak olursak molekül sayısı kinetik enerji grafiğinde arkadaşlar şurada baktığım zaman T2 sıcaklığı T1 sıcaklığından çok daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada T2 sıcaklığında baktığımız zaman burada şurasının çok daha büyük olduğunu görebilirsiniz. Yani aktivasyon enerjisinin geçmiş tanecik sayısının çok daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Aktifleşme enerjisini değiştiren tek faktör dedik katalizördür. Her sıcaklıkta aynı tepkime için baktığımız zaman aktivasyon enerjisi eşittir arkadaşlar. Şöyle bir tepkime verilmiş bize. Evet, C katısı artı 4H artı aqua şeklinde 4NO3 aqua şeklinde verilmiş. Tepkimesi tek basamakta gerçekleşmektedir. Buna göre aşağıdaki işlemlerin hangisi yapılsa reaksiyon hızı artmaz demiştir. Şimdi Adana şıkkında C katısının miktarını artırmak demiştir. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar C katısının Bu sonuçta hız ifademizde R eşittir K çarpı neler yazıyorduk arkadaşlar? H artı aqua olduğu için yazıyoruz. NO3 dördüncü kuvveti pardon ve NO3'ün dördüncü kuvveti diyoruz. Şimdi C katısı arkadaşlar, hız ifadesinde katılar yazılmadığı için C katısının miktarını artırmak kesinlikle burada hızı değiştirmeyecektir. Yine baktığımız zaman H artı derişimini arttırmak hızı değiştirecektir, arttıracaktır. NO3 derişimini arttırmak hızı arttıracaktır. Ortamın sıcaklığını arttırmak arkadaşlar demiştik, hatırlarsanız ister endotermik olsun ister egzotermik olsun kesinlikle sıcaklığın artışı hızı arttırır. Yine katalizör, uygun bir katalizör kullanmak arkadaşlar. Katalizör hız ifadesine yazılabilir demiştik yavaş basamakta kullanılıyorsa. Katalizör kullanmak hızı artıracaktır. O zaman reaksiyon hızını artırmayan şey Adana şıkkı. Evet. Şimdi şu grafiğimize bakacak olursak molekül sayısı, kinetik enerji, yanındaki grafik molekül sayısı kinetik enerji grafiğidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur şeklinde sorumuz gelmiş. Arkadaşlar şimdi T2 sıcaklığında T2 büyüktür T1 sıcaklığı. Birinci yargımda diyor ki T1 sıcaklığında eşik enerjisini aşan tanecik sayısı daha büyüktür T1 sıcaklığında. T1 sıcaklığında eşik enerjisini geçen tanecik sayısı şurası. T2 sıcaklığında ise eşik enerjisini geçen tanecik sayısı buranın hepsi. O zaman daha fazla T2 sıcaklığında eşik enerjisini geçen tanecik sayısı daha büyüktür. O yüzden birinci yargımız yanlış. İkinci yargımız T2 sıcaklığında eşik enerjisi daha küçüktür demiş. Bunu az önce söyledik arkadaşlar. Sıcaklıkla eşik enerjisi kesinlikle hiçbir alaka yoktur dedik. Arkadaşlar her sıcaklıkta aynı tepkime için her sıcaklıkta eşik enerjisi aynıdır. O yüzden bu yargımız yanlış. Üçüncü yargımız T2 sıcaklığında moleküllerin ortalama kinetik enerjisi daha büyüktür. Evet arkadaşlar, T2 sıcaklığı daha büyük olduğu için T1 sıcaklığında taneciklerin kinetik enerjisi arttığı için ortalama kinetik enerjisi de daha büyüktür. Üçüncü yargımız doğru. Yani yalnız 3 deriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.